Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel çiçekli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında yine sizler için çok güzel bir model hazırladım. Yazmamı oyam için daha önce iki zincir çekerek tığlamıştım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda bulabilirsiniz. E, yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlarken tercih ettiğim ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil. Genellikle büyük boy almayı tercih ettiğim bir renk tonu. E, çimenimi bu ipimle yapacağım. Diğer renklerimi de yazmamın içindeki renklerden ayarladım. Altın Başak seksen yedi numara, Altın Başak dört yüz on üç numara ve yine Altın Başak yüz on yedi numara kahve tonu ipimle oyamı ilerleteceğim. Burada arkadaşlar tığ numarası çok soruluyor. Onu göstermek istiyorum. Ben yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Fakat yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Eliniz hangisine alışkınsa. Ben genellikle ucu en küçük olan yirmi iki numarayı tercih ediyorum. Hemen çimenimizi yaparak başlamak istiyorum modelime. Modelimi yaparken arkadaşlar siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız ve söylediğim sayılara göre giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hiçbir problem çıkmayacaktır. Hemen ilmeğimizi oluşturup başlayalım. Şöyle ilmeğimi oluşturdum. Buradan arkadaşlar biraz yakınlaştırsak daha iyi olacak sanki. Önce yakınlaştıralım. Hemen şöyle tığ battının altından ipimi tutturarak başlıyorum. Şöyle biraz kenarından yapalım. Hemen tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturarak başladım. Arada isterseniz farklı çimenler yapabilirsiniz ama ben bugün bir, iki, üç zincir çekerek bir sonraki tığ battının altından girerek böyle küçük bir çimen yapacağım aralarda. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim ben bu modeli. Ee, iğne oyasında da bu şekilde ince bir çimen yapılmıştı çiçek yuvaları arasında. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum. üç zincir çekiyorum. Yine bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum bu şekilde. beş tane yaparak başlayacağım. Çünkü e, bu çiçek e, yuvası için bu yaptığımız çimenin üzerinde geri dönmemiz gerekiyor. beş tane yaptık. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Birinci ve ikinci yuvamı boş bıraktım. İkinci yuvanın bittiği sık iğnenin içine batıyorum arkadaşlar burada. Buradan sık iğne ile yedi zincirimi tutturmuş oldum. Biraz netleştirelim. Sanki biraz bulanık mı gitti? Şurayı tekrar göstereyim. yedi zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. iki yuva atladım.
İkinci yuvanın bittiği sık iğnenin içinden şöyle zincirimi buraya tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Ön tarafı döndük arkadaşlar. Bir defa doluyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi burada düğümlüyorum. Bir zincir bir defa doladım pardon. bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. üç tane oldu şu ana kadar. iki defa doluyorum. Aynı yuvaya geldim. İkişer ikişer. üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İki defa doladım. Yine geldim aynı yere. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümledikten sonra arkadaşlar aşağıya doğru ikinci beş tane kirpik yaptıktan sonra ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. sekiz tane trabzanımın önünden sık iğne yaptım, düzelttim. Dokuzuncuyu yine şöyle yuvadan yapıyoruz. Burada dokuzuncu sık iğneyi yuvadan yaptık. Yanına bir tane daha yapıyorum sık iğne. Yani yan yana iki sık iğne oldu şu an yuvamızda. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. iki tane daha aynı yuvaya sık iğne yapıyorum. Şöyle oldu. iki sık iğne yaptık. beş zincir çektik. Tekrar iki tane sık iğne yaptık. Burada en son en son kullandığımız tığ battının altından da bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde üç zincirimi çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından. Yine üç zincirimi çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Bir sonrakinden. Bu şekilde hepsini ara çimenlerim bu şekilde oluyor. Ben on iki tane ara çimen yapacağım. İkisinin üstüne geri dönüyoruz. Arada aslında on tane çimen kalmış oluyor. dört oldu şu anda. bir, iki, üç zincir çektim. beşinci çimenim. bir, iki, üç zincir çektim. altıncı çimenim. bir, iki, üç zincir. yedi, üç zincir çekiyorum. sekiz, yine üç zincir çektim. dokuz, on, iki tane daha yapacağım. iki çimen üzerine geri dönüyorum.
on iki tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Bir ikinci yuvada sık iğnenin içinden tutturdum bu şekilde. Bir zincir çektim, düz yönünü döndüm. Düz tarafta yine aynı yapraktan yapacağız arkadaşlar. Bir defa doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. İki defa doluyorum. Yine aynı yuvaya ikişer ikişer çıkarak üç kere de bir, iki, üç, dört, beş zincirle kirpiğimi düğümlüyorum. Trabzanımı tamamlıyorum. Yine iki defa doladım. İkişer ikişer. üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, yanına dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Sonra yuvaya geldim. dokuzuncu yuvada yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Burada beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sık iğne ile tutturdum yine yuvaya. Yanına bir tane daha yapıyorum. Yani yuvamızın, çiçek yuvasının sağında ve solunda ikişer tane sık iğne oluyor. Yeniden son kullandığım tığ battının altından tutturuyorum. Ve yine üç zincir çekerek şöyle yapıp devam ediyorum. Bu da arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben bu sıklıkta yaptım ama siz dilediğiniz şekilde aradaki boşluğu ayarlayabilirsiniz. Yanına bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. Her renkten birer tane göstermek istiyorum. Sonra hızlıca çiçeklerine geçelim. Ben çimenime bir yuva daha ekledim. Hemen çiçeğimizin yapımına geçmek istiyorum. Çimenimiz böyle kolay bir çimen, çabuk bitecek bir çimeni var. Hemen sarı ipimle başlıyorum ilmeğimi oluşturarak. Geldik. Şurada beş zincir çekerek minik bir yuva bırakmıştım. Bu yuvadan giriyorum arkadaşlar sık iğne ile. Burada sık iğneyi çok fazla sımsıkı yapmadım. Çünkü daha sonra burada yaptığım bölümün bir yerleşmesi, kayması gerekecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm. Yine çok fazla sımsıkı olmayacak şekilde düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi burada arkadaşlar zincir sayısını biraz arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. on iki zincirimle şuradaki ters yönlü döndüm. Şuradaki yaprağımın ucundan böyle sık iğneyle tutturuyorum ipimi. Şöyle oldu. Buradan bir zincir çektim. Düz yönlü döndüm. Bir tane daha çekiyorum. iki oldu. iki zincirle hemen şöyle tutturuyorum. iki zincir, bir sık iğne. iki zincir, bir sık iğne. İkinci kirpiğimi yaptım. iki zincir, bir sık iğne, üçüncü kirpik. iki zincir, bir sık iğne, dört. iki zincir, bir sık iğne, beş. iki zincir, bir sık iğne, altı, yedi. Şöyle düzelterek iki zincir, bir sık iğne, sekiz, iki zincir, bir sık iğne, dokuz, iki zincir, bir sık iğne, on, iki zincir, bir sık iğne, on bir. Tekrar yapalım bunu. on bir, yine iki zincir, bir sık iğne, on iki. on iki tane yaptım. on iki zincirime, fakat biraz şöyle şey kaldı arkadaşlar. Boş alanı kaldı. Buna da bir, iki zincir çekiyorum. iki zincirimle tekrar yeşil yuvadan tutturuyorum. Hem şuranın boyu ayarlanmış oluyor. Şöyle göstereyim. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir tane daha kirpik yapıyorum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya yapıyorum. Sonra şöyle elimle düzeltip yerleştiriyorum. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar oluşanı. Eğer iğne oyası modellerini takip ediyorsanız bu model zaten belki gözünüze çarpmıştır. Bunun tığ oyasına çevrilmiş hali. Şöyle göstereyim. E, hızlı bir şekilde ben diğerlerini de tamamlayıp ütüleyip son halini size göstermek istiyorum. Ben örneğimin diğer çiçeklerini de tamamladım. Bu şekilde değil de şöyle bakıldığında model daha güzel bence, kendini belli ediyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle çıtı pıtı modelleri sevenler bu oyayı da beğenecek diye düşünüyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşıyorum Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. İnşallah herkes yapar. Güzel günlerde mutlulukla, mutlulukla, sağlıkla kullanır. Herkese kolay gelsin.